Tekrardan gitti. En sonki işte hadis-i şerifte de geçen gargara dediğimiz boğaza o ruh çıktı çıktı, bak ayaklardan soyuldu, çekildi, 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 geldi de son olarak boğazdan çıkacak ya, o ana kadar Allah Teala tövbelerini o kişilerin kabul edeceğim diye söz verdi. En güzel tarafı. Efendimiz Aleyhisselam'a ne verdi? Söz verdi. Ya Muhammed, senin ümmetinden son anına kadar tövbe edecek olanın tövbesi kabul. Diğer ümmetler öyle değildi ha. Yani tövbe ettin ettin yani bir ay, iki ay, üç ay, bir sene. Öyle değil. Bizimki son ana kadar o fırsat, o tövbe imkanı bizlere verildi. Allah Teala o anlara düşmeden bizlere her daim hani dua ediyoruz ya, hani bir kişiye para veriyoruz veya bir kişiden hayır hasenat alıyoruz da ne diyoruz? Allah Teala birini bin eylesin, Allah Teala daha çok versin diyoruz ya. Allah Teala bizim öncelikle dualarımızdan ziyade tövbelerimizi kabul eylesin. Yani dualarımızı eyvallah tamam kabul eylesin, ihtiyacımız var ama duanın ötesinde Allah Teala bizlere münacatımız, curumlarımız, günahlarımızın, istiğfarlarımızın sonucu olarak tövbemizin kabulünü versin diyoruz inşallah.